Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerin ve yerin yaratılmasında, geceyle gündüzün birbiri ardınca gelmesinde, akıl sahipleri için gerçekten açık ibretler vardır. Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzere yatarken Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler ve şöyle derler: Ey Rabbimiz! Sen bütün bunları boş yere yaratmadın. Seni tesbih ve tenzih ederiz. O halde bizi ateşin azabından koru. Siz akşama ulaştığınızda ve sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin. Övgü göklerde ve yerde O'nundur. Gündüzün sonunda ve öğleye ulaştığınızda da O'nu tesbih edin. O ölü olandan diriyi, diri olandan da ölüyü çıkarır. Ölmüş olan toprağa da hayat verir. İşte siz de kabirlerden böyle çıkarılacaksınız. Sizi topraktan yaratması O'nun ayetlerindendir. Sonra da siz her tarafa yayılmakta olan insanlar oluverdiniz.